Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün bize <clears throat> bilgisayar nasıl Instagram indireceğim onu göstereceğim. Geliyorsunuz. Chrome. Buraya Chrome web mağazası yazıyorsunuz. Ve buna giriyorsunuz. Buradan Instagram Buraya Instagram web asistanı yazdığınızda buna tıklıyorsunuz. Chrome ekle yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Burada diyor uzantı ekle diyorsunuz. Evet. Bak. Şimdi arkadaşlar indirdiniz mesela onu. Şimdi nasıl gideceğim? Buradan e, sonra tıklıyorsunuz. Diğer ayaslar, uzantılar. Gördüğünüz gibi burada böyle var. Ve evet arkadaşlar, sonra su, sunu tıklıyorsunuz. Buradan uygulamanıza giriyoruz. Ve buradan hesabınızı rahatla geri yapabilirsiniz. Problemsiz, problem olursa yazın. Hadi bay bay.